Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle yine bir video çekeceğiz. Ee, bugünkü videoda biz bahçeye geldik köyde. Ee, bahçede yaptığımız şeyleri size göstereceğiz. Ee, Mustafa, ben, diğer yani diğerleri de geldi. Şu anda bazı işler yapıyor. Biz de size yaptığımız işleri göstereceğiz. Yani bir kısmını, bazılarını gösteremeyebiliriz. Ee, yani vakit falan yetmesi. Ee, bu şekilde ee, amcam amcam e, bahçeyi ilaçlayıp bahçeyi sürecek. Annem de bostan falan dikecek ve bostanla uğraşacak. Biz de Mustafa'yla size göstereceğiz onları. Belki bir şeyler daha kendimiz ekleyebiliriz bu şekilde. Şimdi bir sonraki bölüme geçelim. Bir sonraki bölümde ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Sizle beraber öğreneceğiz. Ee, şimdilik bir sonraki bölüme geçmek üzere görüşme, görüşürüz. Evet arkadaşlar, hepinize e, diğer bölümden merhabalar. E, şimdi babaannem gibi soğanları suluyor. Aslında soğanları hem sulayıp hem de otlarını çekiyor. Niye sulandığında e, otlarını e, nasıl desem toprak daha yumuşak e, suluyorlar ki toprak daha yumuşak olsun. Otları daha kolay e, çekilsin. Zeynep de babaannemle beraber yapıyor. Bu şekilde suluyorlar soğanları. Buraya soğan dikmişler. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki bölüme geçelim şimdi. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüme geldik. Burada aslında e, size e, dedemle Mevlüt'ü göstermek istiyorum. Dedemle Mevlüt burada oturuyor. Aşağıda e, patateslerin yerini ayarladılar. Şimdilik de amcamı izliyorlar burada. Amcam da şu an bahçe sürüyor çapa motoruyla. Çapa motorunda e, paletler takıp, yani palet, paletler takıp o şekilde sürüyor. Bu şekilde toprağı havalandırıyor ki e, nasıl desem e, dikeceğimiz bostan daha kolay dikilsin, hem de daha verimli olsun diye. Yani toprağı daha e, güzel olsun diye. Bu şekilde bir daha sürüyor. Yani bir kez sürmüştük ama daha sonra yağmurlar yağdığı için ortada görüyorsunuz otlar falan çıkmış. Amcam da şimdi oraları sürüyor. Daha sonra buraları bostanlar falan dikeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Dedemle Mevlüt de burada oturuyor, amcamı izliyor. Onlar aşağıda patates e, patatesin yerini ayarladılar. Yani dikeceğimiz yeri. E, oraya da sonra patates dikeceğiz. Onu gösterir miyim tam bilmiyorum ama bu şekilde. Yani orayı da belki gösteririm size. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer bölüme geçmek üzere, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an yola çıktım. Ee, aslında aşağıdalar şu anda annemgil. Ee, biz burada çapa motoru demiştim. Çapa motorunu bu şekilde şey yaptık. Aslında e, başka çapa motorunun arkası var. Biz arka tarafını köyde bıraktık. Ee, dedim ya en başta söylemiştim bahçeyi ilaçlayacağız diye. Biz aslında bahçeyi ilaçladık. Orayı size çekemedim çünkü amcama yardım etmemiz gerekiyordu.
Bu şekilde buranın içerisine e, bu e, ilaçlama makinesi, burada buradaki hortumu açıyoruz. Tam şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama buradaki hortumu açıyoruz. Daha sonra da e, buradaki baş başlıkla suluyoruz arkadaşlar. Buradaki başlığı, buradaki ipleri hep açıyoruz. Daha sonra çekerek e, ağaçların üstüne götürüyoruz. Daha sonra da yani vanasını açınca da e, ilaçlama başlıyor. Bu şekilde biz ilaçladık ama siz tam orayı çekemedim size. Ama bu şekilde ağaçları da size göstereyim. Hatta çağlaları da büyümüş arkadaşlar. Çağlaları da büyümüş. Hani nasıl desem çok fazla büyük değil de yine de büyümüş yani. Geçen seferkine göre bayağı büyümüş. Bu şekilde. Yani bahçeye geldik, size e, çekmek istedim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da e, çapa motorunun tekerleri. Biz tekerleri çıkarıp paletleri taktık. E, yani bahçeyi süreceğimiz için. Ondan öncesinde de e, bahçeyi ilaçladık zaten. Bu şekilde. Mustafa da video çekiyor bu arada. Onu da size göstereyim. O da video çekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda e, size e, bir tane su kaynağı göstereceğim. Aslında su kaynağı dedim de yani e, bizim su alıp götürüp içtiğimiz yer. Aslında köyden su getirecektik ama e, unutmuşuz. E, onun öncesinde bir şey daha göstereyim. Aslında önceki su e, şu çapa motoru var ya, onun biraz daha ilerisinde bir yerde vardı. Ama o genellikle yazın bırakılıyor. E, yani yazın akıyor. Ama bu gideceğim şuradaki su, şuradaki su her zaman akıyor. Hatta e, fazla fazla su da buradaki arık, e, arıktan akıyor. E, daha sonra da bizim bahçelere gidiyor. Buradan bizim bahçelere gidiyor. Yani çok fazla bir su değil ama yine de nasıl desem fayda sağlıyor. Diğer üstte de bir su var. Üstteki suyla gelerek, yani üstteki su da ona e, karışırsa bayağı bir su oluyor. Bostanda daha kolay sulanmış oluyor. Şimdi de e, e, Mayıs ayında olduğumuz için yani bostanlarında ekim vakti. Bostanların dikim vakti daha doğrusu. Onun için ben de size e, göstermek istedim. Su da aslında daha üstte bir yerde akıyor. E, buraya kadar hortumla falan geliyor. Şurada da bir ek hortum var. Oradan ayarlamak için. Sonra da buraya akıyor bu şekilde. Buraya akıyor bu şekilde. Buradan herkes alıp içiyor. Bazen topraklı gelebiliyor arkadaşlar. Topraklı geldiğinde de e, bir tane tülbentle e, tülbentle suyu süzüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar.
Ege'ye kışkırtma.
Bu şekilde arkadaşlar. Toprağı süzüyoruz. Daha sonra da e, süzdüğümüz topraktan da zaten su temizlenmiş bir şekilde çıkıyor. Daha sonra da içiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bunu da size göstermek istedim. Daha sonraki bir bölüm olursa daha sonraki bölümde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Şimdi Mustafa çapa motoruyla sürüyor. Çok fazla ses gelebilir. Amcam amcam da işte söylüyor nasıl süreceğini.
Bastır.
Yere bas, yere bastır Mustafa.
Yere doğru bastır, yere doğru.
Kollarını bunlar bastır. Bastır bunları aşağı doğru. Biraz gazını azaltayım. Mustafa daha kolay sürsün. Bu şekilde arkadaşlar. Mustafa da artık sürebiliyor.
Geçsin, geçsin, düz geçsin. Geçsin. Git, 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 döndür.
Bu şekilde arkadaşlar. Burada da herkes Mustafa'yı izliyor. Böyle.
Bastır.
Evet arkadaşlar, şimdi Kar, Mevlüt Mev, Mevlüt şimdi sürmeye çalışıyor. Aslında süremiyor ama sürmeye çalışıyor.
Bastır.
Gücü bile dişlerini dişlerini sıkıyor ki
Bastır. Aa, döndür. Bastır. Bastır. Bastır.
sürmeye çalışıyor arkadaşlar. Ama sürüyor, bence sürüyor.
Bastır ulan. Bastır.
Mustafa da burada video çekiyor Mevlüt'ü.
Bastır. Ay yavrum yavrum. Bastır. Dönme. Dönme. Dönme.
Artık Mevlüt de sürebiliyor biraz. Çok fazla değil ama. Döndere de biliyor hatta.
Dönme ulan.
Burayı burayı Mevlüt burayı.
Gitsin, elleme, bastırma. Bastırma gitsin. Bastır. Bastır. Bastır.
Evet arkadaşlar, bu şekilde.
Dönme.
Artık Mevlüt de sürebiliyor. Bence artık Mevlüt de bir like hak etti.
Süreceğim.
Evet arkadaşlar, Ege sürüyor şimdi. Evet.
Mevlüt de sürdü arkadaşlar. Herkesi sırayla bir kere sürdü. <laughs> Ege arkadaşlar bu, kaç kere sürdü. Hepsini video çektik, hala hiçbirini beğenmedi. Bu sefer inşallah beğenir. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi
Şu anda çapayı takıyoruz.
Taceddin arkadaş. Taceddin arkadaşımız.
çapanın tekerleklerini takıyoruz arkadaşlar.
Taceddin hadi.
Taceddin değil, Remzi.
Taceddin sesi. Taceddin bastır şu tarafa.
Paletleri söküp tekerlekleri takıyoruz. Motoru birleştireceğiz şimdi.
Taceddin.
Bu şekilde. Tekerleklerini de o şeylerini de takıyoruz en son. Yoksa çıkar teker.
Arkadaşlar güneş yansıma yapıyor ondan.
Çok fazla gözükmeyebilir.
Taceddin.
Remzi he.
Çıkar şunu.
Şimdi de arkadaki şey dur bekle.
Evet.
Dur.
Ön, ön açık zaten.
Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Taceddin.
Taci, her şey Taceddin diyor.
Taceddin onu elinle kaldır, onu çek. Kaldır şunu ki onu şunu bırak bir. Taceddin malzemeyi nasıl kullanacağını öğret. Onu kaldırdın mı onu götür boşaya.
Ben de biliyorum.
Taceddin onu oraya ver. Heh.
Emre Remzi mi?
Taceddin'sin. Taceddin şunu aç çek. Taceddin gel.
Geliyorum.
Dur. Aşağıdan.
Geliyorum Necati.
Gel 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 gel.
Taceddin çek.
Necati. Ben de sana Necati diyeceğim.
Taceddin çek. Heh, tak bakalım.
Evet, bu şekilde.
Taceddin al.
Şimdi de kablolar falan bağlayacağız.
Kablo değil, halatları.
Halatları, kabloları.
Kala, Taceddin işte. Dikkatli konuş.
Direksiyonu, son şaftı, gazı, bir de istop çubuğunu.
Türkçe düzgün kullan.
Böyle çıkar. Onu şeyle de çıkar. Çık ki. Anahtar bak.
Ha.
Çarptı zaten, neyse.
Taceddin sen geç.
Tamam, ben takarım onları.
Bunu bak.
Onu çek.
O orta şeyi de tak. Şeyi ayağa kaldır orada. Taceddin.
Kaldıracağım Necati.
Direksiyonu dönder.
Direksiyon.
İspir.
Tamam Necati.
Bana da ispir diyorlar. <laughs>
Herkesin videoda ismi değişti.
Melite ne değil?
İnek.
<laughs> Niye inek?
Yani yakışıklı.
Yakışıklı.
Yakışıklı gel buraya.
Hadi taktın mı?
Ay diyeyim bak ay.
Bağladın mı çıkazı?
Şimdi gazı bağladım.
Ba
İstop çubuğumu ver. Bu da istop çubuğu.
Bana da ay değil.
İstopçu bu Ege ne işe yarar?
İstop etmiyor Mustafa. Ne işe yarıyor? Onu da artık bilmiyorum sen.
Ölmüş o zaman.
Melit arada gözüküyor.
Evet istop da.
<clears throat> Şey ver, yay ver. Stop yayını o şeyin içinde ver.
Neyin içinde?
Şuranın içinde.
Bana onu ver. Al, al.
Al sen de şunu. Bir de bunu al.
Yeşil şey bizim tere, benim testereden şeyine yakış. Mavi ya.
Şafttan önce hangi taraf takarız?
Tamam. Stop çubuğuna bir baksana.
Basıyorum. İstop çubuğu tutuyor.
Tamam.
Şaftı önce hangi taraf takalım?
He?
Şap değil.
Sence hangi taraftır?
Bu taraf.
Heh. Gazı geçir, geçir hele önce.
Kaldırın.
Şu şeyi topla.
Ne diyor? Hı?
Elim sıkıştı.
Hadi.
Oranın
Şunu, şunu kaldır ki. Şunu kaldır. Elini o araya sıkıştırırsın bak. Öküz. Orada tut. Öyle değil. Şuradan tutacaksın her zaman. İski, ispirli.
Evet oldu. Bu şekilde.
İspirli. Şunu da tak.
Bitirdi tamir işini Ege.
İspirli.
<laughs>
Şunu da tak. Ha, şeylerin malzemelerini topla.
Elektrik bağlantısını taktınız mı?
Şu, şu brankidir.
Elektrik bağlantısı bu akülüdür.
Şş.
Hı.
Şeylerimizi topla oraya koy.
Tamam. Gel elimi de göster.
Ha,
Evet.
Elim de yarıldı.
var işte.
Nasıl?
Yarıldı arasını.
Ana.
Bu şekildeydi arkadaşlar. Bu da tırkı topladığımız, birleştirdiğimiz yer. Bu şekilde.
Bir sonraki yerde görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
artı oldu.
Biraz kartol. Babaannem şimdi patates dikiyor. Bu sıra e, şuradan şöyle dikti.
Evet arkadaşlar, Zeynep kartol götürüyor.
Burayı da dikti. Zeynep de kartol
Hadi getir Zeynep.
Ama
getiriyormuş.
Evet arkadaşlar.
tümsekleri bozmayın.
Tümsekleri bozmayın diyor.
Bak geziyorsunuz siz arada.
Biz sonra yaparız.
Durun orada oğlum.
Tamam.
Patateslerin yerlerini açıyor babaannem. Yani
Des, des,
Biz de yapıyoruz seninle. Biz videodan sonra biz de yapıyoruz babaanne.
Evet arkadaşlar, videodan sonra yapıyoruz.
Ya hadi bırak Mustafa hadi.
Şimdi de su göt e, bizden su istiyorlar, çok susamışlar. Onu almaya gideceğiz arkadaşlar.
des, des, tres, tres.
Görüşmek üzere suyun yanında. Evet arkadaşlar. Şimdi de bir tane daha su bulduk. Aslında bu köyün suyu. Köye gidiyor. Şimdi biz buradan dolduracağız. Ee, galiba şu aşağıdan dolduracağız. Şurada vana var ama o vanayı açmayacağız tamamen. Aşağıdan dolduracağız. Ee, videoyu biz durduralım. Biraz vanayı açalım çünkü su çok az gelir. Ee, şişeleri göster. Bu iki şişeyi dolduracağız.
Bidon arkadaşlar.
Evet, bu iki bidonu dolduracağız.
Yağ bidonu.
Biz şu an Kılıçka'dayız.
Kılıç arkadaşlar şuradaki kayadan anlatacağım.
Kılıçka'nın adı niye Kılıçka olduğu da e, dağın, dağın ismini alıyor. Üstten daha iyi gözüküyor ama dağ kılıca benziyor. Bu sadece bas, baş kısmı. Arkada da işte sapı var kılıcın. Onun gibi. Onun için bahçenin adı Kılıçkaya. Kılıçkaya daha doğrusu. Biz şimdi e, vanayı açalım, ondan sonra size göstereceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi suları doldurduk, götüreceğiz.
Evet.
Burada da su akıyor, şimdi vanayı da kapatacağız.
Vanayı da kapatacak, emri kapatacak. Biz, kap biz kapatamadık.
Emmi kapatacak. Biz kapatamadık, emmi yapacak. Evet arkadaşlar, şimdi de e, biz aşağıdan su getirdik. Onu da e, annem içine döktü. Şimdi de bir tane çay yapacağız. Sonra da eve gideceğiz. Burada bir tane de çay yapalım dedik. Burada da ateş annem yakmış. İçine de suyu koydu.
Yanacak.
Mevlüt ateşle oynama, oynama. Oynama Mevlüt. Mustafa da video çekeceğim dedi ama o da beni bekliyor.
Kaçıyor her şey.
Benim çekmemi bekliyor. Bu şekilde. Bu kovayla getirdik. İçine döktük. Ateşimizi yapacağız. Sonra şey ateşimizi yaktık. Çayımızı yaptıktan sonra da size gösteririz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Bahçe işleri bittikten sonra herkes tutun altına geldi oturuyor. Şimdi çay içeceğiz.
Telefonu al.
Babaanne değişik sesler çıkarıyor. Annem gibi burada çay falan yapıyor. Ee, dedem de burada buşkuyla aa, dalları kesmeye çalışıyor. Beni çağırıyor. Ben gideyim. Bu da bizim komşu Hayri yenge. Dedem de şimdi ağaçlardan kesecek. Dede hangisini kesecek?
Şunları kesin çıkın. Şunu kesin, şu kuruyu, şunu da kesin.
Tamam o zaman. Arkadaşlar ben şimdi keseceğim için videoyu durduruyorum. Sonra size tekrardan göstereceğim. Bu dalları keseceğiz.
De, tamam.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, ben videoyu e, nasıl desem çekemedim. Ee, telefonumun şarjı bitmişti. Ee, yani bahçede e, en sonki şeyleri çekemedim. Şimdi köye geldik, eve geldik. Ee, en son size bir kapanış yapayım dedim. Bu şekilde. Bir köyü de size göstereyim.
Yani görebildiğiniz kadar. Burada da babaannemin biberleri var. Yine. Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.